Merhaba arkadaşlar, Efekan bir kanal bir kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Akinator'dan sonra da ilginç bir uygulama göstereceğim. Multiface Blender. Bu uygulama Google Play'de ücretsiz arkadaşlar. Şimdi buradan start diyoruz. İstediğiniz kişileri seçebilirsiniz. Mesela bu üçü dışında, şu üçü dışında arkadaşlar sondaki, bunlar dışında varlar. Neyse. Mesela bununla bunu deneyeceğim. Start. Gördüğünüz gibi yüzleri karıştırıyor arkadaşlar. Mesela kardeşimi çekeceğim. Pardon. Altıya basıyoruz. İsterseniz galeriden seçebilirsiniz ama isterseniz elektrik, isterseniz normal kamera. Ben şimdi normal kameradan yapacağım. Lan ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, ters oldu. Yaptım arkadaşlar. Şimdi çekeyim hemen. Saçımı düzelt. <laughs> Yerim lan ben. Olmadı.
Arka taraf arkadaşlar ses sistemi falan
Lan kardeşim Burak Oyunda videosu izliyor. Resmen Burak Oyunda bağımlı yani. Çekiyorum bizi.
sistemi falan yapabiliyorsunuz.
Sesini kısar mıyız?
Açıyorum.
Burak Oyunda e, o kadar ki çekiyoruz. Çektik.
Onun dışında
Hadi başlayalım. Bizi de öbür size yapacaktım.
Kardeşim gerçekten Burak Oyunda bağımlı yani. Devam ediyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Bekliyoruz ve şimdi arkadaşlar burası biraz zor. Burada dikkatli olacaksınız. Bastınız diyelim bir yere. Mesela buradan başlayayım. Şu altta gördüğünüz yer var ya arkadaşlar. Şimdi benim resmim olduğu yer. Şurası. Oradan böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bastım. Bastım.
Tabi iOS'taki daha iyi bence. Çok daha kolay. Sadece gözünü ağzını seçiyoruz. Ama benimki iOS olmadığı için iOS'u indirmiyorum. Kaşını geldik. Tamam diyoruz. O tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir dakika arkadaşlar, parmağımla kapatıyor maalesef. <laughs> Neyse. Evet, niye poz vermedim? Niye böyle tipsiz çıktım? Çünkü eğer poz verirseniz arkadaşlar şey oluyor. İşte düzeni falan bozuluyor. Pozsuz yap yapın arkadaşlar. Normal durun arkadaşlar. Normal durun. Sonra yapın. Burası biraz zaman alıyor gerçekten de. Kardeşim hala video izliyor. YouTube'da bu oyuna bağımlısı oldu çocuk ya. Hmm. Şu şeye bak ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şey kapıyı kapattım. Video çektiğim yerin kapısını kapattım. İşte ağız, ağzın küçüklüğüne bak nasıl olmuş. Şöyle yaparım. Tamamdır. Tamam diyorum arkadaşlar. Bu az önce kardeşimi çektiğim. Start diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kardeşimle benim yüzüm karıştı. Kız gibi bir şey oldu. Bakın benimki kardeşiminki ortaya arıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle değişik değişik suratlar veriyor. Mesela bu. Hepsini birden yaptık. Acaba nasıl bir şey olacak? O kadar kişi yapmıyor galiba. Buna yazamıyorum yoksa böyle böyle oluyor arkadaşlar. Neyse. İşte böyle gayet ilginç bir gereksiz ama bir uygulama arkadaşlar. Hmm. Çocukla beni yapayım. Çok yapınca kötü oluyor. Böyle daha iyi oldu aslında. Ben hiç girmiyorum ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle güzel ama çok gereksiz bir uygulama gerçekten arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.